Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanu allemel Kur'ane, halakal insane, allemehu'l beyan.
Allah adın zikredelim evvela vacip oldur. Cümle işte her kula.
Aşık oldum Allah'a, güzel Resulullah'a. Aşık oldum Allah'a, güzel Resulullah'a. Mevlasını sevenler hiç düşer mi günaha? Mevlasını sevenler hiç düşer mi günaha?
Geçen ay Mart ayı içerisinde vefat edip vefatları bizim İhlas Vakfı'nın mesaj hattında yayınlanan İstanbul Beylikdüzü'nden İfakat Kösüre, Ordu Altınordu'dan Olgun Son-, Songer, Afyon'dan Hamit Şen, Ordu'dan Şahin Tombaş, İzmir Ali Ağa'dan Aziz Yılmaz, İstanbul Güngören Adem Murat, İstanbul Üsküdar'dan Hatice Ülkü Yazıcı, Ağrı Doğu, Doğu Beyazıt'tan Abdullah Sarıboğa, İstanbul Bahçeli Evler'den Ahmet Beytül, İstanbul Bahçeli Evler'den Ahmet Beytül, Ankara Kalecik'ten Selahattin Saraç, Bayburt'tan Aslı Baştürk, Sinop Gerze'den Nevzat Akgün, Balıkesir'den Halil İbrahim Yılmaz, Çanakkale Biga'dan Emel Dilber, <coughs> İzmir Doğançay'dan Yeşim Mama, Nevşehir Ürgüp'ten Hüseyin İnal, İstanbul Şişli'den İsmail Türk, Kastamonu Tosya'dan Sezai Delip, Sinop Fatma Ercan, Balıkesir Ayvalık'tan Fethiye Güngör, Erzurum Narman'dan Oktay Yerdelen, Kütahya Çavdarhisar'dan Keziban Aydın, Sinop Boyabat'tan Şaban Karaca, Nevşehir'den Pakize Çiftçi, İstanbul Büyükçekmece'den Ali Nihat Eskioğlu, Van'dan Emine Yüzer, Kastamonu Tosya'dan Ahmet Gülenç, Mustafa Gülenç, Aydoğan Erdoğan, Ayşe Erdoğan, Kırşehir'den Atalay Özcan, Van Gürpınar'dan Cemil, Cemile Güngör, Tokat Pazar'dan Kadir Ayaşlı, Hakkari Şemdinli'den Kemal Geylani, Eskişehir Mahmudiye'den Mehmet Ali Yurtseven, İstanbul Beylikdüzü'nden Nezire Arvaz, Fatma Adıyaman, İstanbul Sultanbeyli'den İbrahim Kurt, Çanakkale Biga'dan Fatma Özsoy, Afyon Başmakçı'dan Fatma Özsoy, Burdur Bucak'tan Afife Önür, Kayseri'den Mehmet Göbülük, Samsun Terme'den Emriye Duman, İstanbul Beylikdüzü'nden Dudu Özdemir, İstanbul Avcılar'dan Hüseyin Atilla Öksüz, Burdur'dan Mehmet Güleşçi, Bursa Şirinevler'den Mustafa Yurdakul, Aydın'dan Gülsüm Kabaçam, Kocaeli Karamürsel'den Ayşe Hatice Akçay, Manisa Soma'dan Yalçın Birlik, İstanbul Bahçelievler'den Necip Aslan, Ankara'dan Selver Şener, Konya'dan Hatice Aypar, Afyon'dan Ömer Yalçın, Düzce'den Şükran Ceylan, Edirne Keşan'dan İbrahim Sakallı, Aydın Kuyucak'tan Muammer Bilgin, Tokat Zile'den Nusret Çetin, İstanbul Beylikdüzü'nden Dündar Erdoğan, Mustafa Tekin, Halime Seyhan ve ismini zikredemediğimiz cemaatimize teş- teşrif eden kardeşlerimizin de geçmişlerinin ve e, yine toprak altında kalmış, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir dua edecek kimseleri kalmamış bütün müminin ve müminatın da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Efendim, Allahu Teala hepinizden razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Allahu Teala hocalarımızdan razı olsun. Çok güzel Mevlid-i Şerif dinledik. Kur'an-ı Kerim dinledik. Değil mi? İlahiler dinledik. Kalbimizin, gönlümüzün pası silindi. Merhum ölmüşlerimizi yad ettik. Ruhlarına gönderdik. Değil mi? Elhamdülillah Allah nasip etti.